Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte tatlı minik bir bebek patiği örmek için buradayım. Tığ ile yapıyoruz. Bir saatte iki çiftini de örebilirsiniz. Aynı zamanda satışını bile yapabilirsiniz. Çok kolay bir örnek. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen sizlere ipimi tanıtayım. Ondan sonra başlayalım. Bambu karışımlı Alize Baby Best. Numarası da bu. Hemen sizlerle başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Çok tatlı, çok kolay bir model. Hemen bitireceğinizden eminim. İçi de çok şeker. Şöyle alttan yürüttüm iplerini. Çok tatlı bir bebek patiğiyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce bir sihirli halka yapıyoruz. Bu arada her iple örülebilir. Yani herhangi bir şununla öreceğiz, bununla öreceğiz diye bir şey yok. İki tane zincir çektim. Bu zinciri saymıyorum. Sihirli halkamın içine tam on beş tane trabzan yapıyorum. Zincirimi saymıyorum bu arada. on beş tane trabzan yapıyorum. on beşe tamamlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar on beş tane trabzanımı yaptım. Alttan ipimi çektim. Daha sonrasında başta yaptığım şu iki tane zincirin en başına batıyorum. İlmek kaydırmayla kaydırıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Bu zincirler e, ilmekten sayılmıyor. Lütfen ilmekteki zincir, iki tane zinciri ilmekten saymayalım. Bu arada sihirli halka yaptığımızda şurayı mutlaka sabitleyelim. Bir tane böyle e, düğüm atalım, sonra da alttan yürütelim. Yoksa sonrasında maalesef çözülebiliyor. O yüzden mutlaka ona dikkat edelim. Şimdi her trabzanın üstüne, her trabzanın şöyle göstereyim. Her trabzanın şöyle üstüne ikişer tane, ikişer tane trabzan yapacağız. Toplamda otuz tane trabzanımız olacak.
Her trabzanın üstüne ikişer tane trabzan yapıp buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi otuz ilmeğe tamamladım. Şu an otuz tane trabzanım var. İlk baştaki iki zincirin başına ilmek kaydırma yapıp iki tane zincir çekiyorum. Bu zincirler ilmekten sayılmıyor arkadaşlar. Şimdi şurada göstereyim. Bakın. Burada on beş tane trabzan yaptık. Burada otuza çıkardık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sıra eksiltme artırma yapmadan böyle öreceğiz. altı sıra boyunca otuz ilmek öreceğiz. Sonrasında tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, altı sıra daha ördüm. Toplamda sekiz sıramız oldu. Şimdi tekrar iki zincir çektim. on dokuz adet trabzan. bir. Hepsine tek tek batacağız. iki, üç, dört, beş. Evet, on dokuz tane trabzan yapıp geldim. iki zincir çekiyorum. Hemen ilk trabzanın başına batıyorum. sekiz tane trabzan yapıyorum. sekiz tane trabzan yaptım. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. bir, şöyle iki kere de çekiyorum. İlmeğimi kapatmıyorum. İkinci trabzanın üstünden yine iki kere çektim. Bıraktım ilmeğimi. Üçüncüye çektim. Şimdi hepsini tek seferde çekip topuk kısmını yapıyorum. Şimdi burada sekiz tane trabzanım kaldı. sekiz tanesinin üzerinin hepsine birer tane batacağım. sekiz tane ilmeğimi de çektikten sonra iki tane zincir çekip tekrar ilk trabzana batıyorum. Trabzan yapıyorum. yedi tane trabzan yapıyorum şimdi. yedi tane. Altta yaptığım işlemin aynısını yapacağım şimdi. bir, iki, üç. Tek seferde çekiyorum. Şimdi burada tekrar yedi tane trabzan kaldı. Hepsinin üstüne tek tek batacağım ve e, birleştirme yapacağım. Evet. Şimdi top, topuk kısmını bitirdik. Şöyle tersinden döndürüyoruz. Şimdi şuradan ilmek kaydırma yapacağız. İlk önce şuradan alıyoruz. Karşı lobdan geçiriyoruz. Daha sonrasında her sık iğnenin karşılığını alarak böyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Daha sonrasında ipimizi kesiyoruz. Şimdi bu topuk kısmından başlıyoruz. bir, iki. İki tane zincir çekiyoruz. Biliyorsunuz zincirleri ilmekten saymıyoruz. Şimdi buradaki trabzanların üstüne ikişer tane trabzan yapıyoruz. Daha sonrasında şu trabzanların tam şu kısmında bir tane böyle ilmek oluyor. Oralara da batıyoruz. Her ilmeğe birer tane batıp şöyle dönüp tam şuraya geldiğimizde otuz tane ilmeğimiz oluyor. Ondan sonrasında üstüne kadar şöyle bir, iki, üç tane böyle sıra trabzan öreceğiz. üç sıra trabzan örecek. İlk otuz ilmeği öreceğiz. Sonra üstüne iki tane daha trabzan böyle öreceğiz. Toplamda üç tane trabzan olacak. Şimdi otuz tane ilmeğim oldu. Şimdi tek tek bütün trabzanların üstüne batarak bakın şöyle batıyoruz. İki sıra daha yapacağız. Eksilme arttırma olmadan daha sonra da lastik kısmına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi lastik kısmına geldik. İki zincir çektik. Şu ön lobdan alıp bir trabzan. Şimdi arka lobdan alıp bir trabzan.
Bir tanesi ön lobdan, diğeri arka lobdan. Şimdi böyle sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, birinci sıramız bitti. Şimdi ikinci sırada bakın, ön lobdaki lastikleri ön lobdan, bakın arka lobdaki lastikleri arka lobdan alarak bu sırayı da bitirip benim için patik patiğin son sırası. Tabii siz isterseniz pardon siz isterseniz yani bir sıra daha örebilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Bir önden bir arka lobdan tekrar almaya devam edip sıramızı bitiriyoruz. Şu kısım kaldı. Şu kısmı da gösterip videoyu bitireceğim Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben patiğimi bitirdim. Bana bu boyut gayet yeterli. Bu arada bu boyut bir yaşa kadar uygun bir boyut. Siz isterseniz tabii ki kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tane trabzan örmüştük. Bu trabzanın üstüne de lastik başlamıştık. Lastiği başladığımız trabzanın oradan hemen şu kısımdan, bakın şu kısımdan, bir dakika, şu kısımdan ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyoruz. Bakın sabitlediğimiz yer burası. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın tam şu kısmından ilmeğimizi batırıp ilmek kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Daha sonrasında yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip bir, iki, üç, şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzanın hemen şu üst kısmından sabitliyoruz. İlmek kaydırmayla. Arkadaşlar bu etrafına dönelim, gelelim.
Evet. Şimdi bakın böyle bir halkalar oluştu. İlk iki tane zincir çektik. Zinciri tekrar saymıyoruz. Pardon. Zincir çekmeden önce şuraya bir ilmek kaydırma yapacağız. Sonrasında bir, iki zincir çekeceğiz. Daha sonrasında sekiz tane trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sekiz tane trabzan yaptıktan sonra hemen o boşluğa ilmek kaydırmayla kaydırdık. Daha sonrasında diğerine geçerken yine aynı şekilde ilmek kaydırma yapıp iki zincir çekip devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle toplamda dokuz tane oluyor. dokuz tanesinin hepsini içini trabzanlarla doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi patiğim artık bitti. Şuradaki küçük pomponları yapacağız. Pomponlarımız çok kolay. Şimdi bir tane sihirli halka, bir, iki zincir. Şimdi sihirli halkanın içine bir, iki, kapatmıyorum. bir, iki, ilmek alıyorum. bir, iki. Zinciri saymıyorum. üç oldu. dört, beş. İpinizin kalınlığına göre bu rakam değişir. Tek seferde çekiyorum. Altını sıktırdım. Bir tane zincir ve kesiyorum. Bakın tatlı bir pompon. Daha sonrasında bakın her şey yelpazenin üstünde bir, iki, üç tane ilmek var. Şimdi şu tam bakın orta var ya, şu ortadan bir tanesini sağ yanından, diğerini de sol yanından böyle çekiyoruz. Daha sonrasında buradan Bağlayarak ben üç kere bağlarım hep çözülmesin diye. Bakın. Böyle sabitliyoruz. En son görüntü bu şekilde. Çok tatlı bir bebek ayakkabısı diyebiliriz, patiği diyebiliriz oldu. Tatlı, keyifli örmeler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İzlediğiniz için. İyi günler dilerim.